Özellikle bu son dönemde çok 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 zor hale geldi. Siyasi baskılar, yazılan her yarıya, yazıya karışmalar, yönlendirmeye çalışmalar basınımızın çalışma alanını oldukça daralttı maalesef. Eğer benim düşündüklerimi, iktidara yönelik söylüyorum bunu, benim düşündüklerimi baş sayfadan iyi yerden verirsen, beni desteklersen, gerek reklam gelirleri anlamında, gerekse işte ihalelerden, e, ihale ilanlarının yani ilan gelirleri anlamında pastadan istediğiniz payı alabiliyorsunuz. Ama eğer değilseniz, benim istediğim çizgide değilseniz, bugün onu yandaş olarak tanımlıyoruz. Yandaş çizgide değilseniz bu haklardan mahrum bırakılıyorsunuz ve kendi sıkıntılarınızla baş başa ayakta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Bugün Türkiye'de basının, özellikle yerel basının en büyük sıkıntısı bu. E, yerel basının desteklenmesi aslında demokrasinin ayakta kalması, demokrasinin desteklenmesi anlamında çok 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 kıymetli. Ulusal basının geldiği hali biliyoruz. İyi ki yerel basın var. Zaman zaman sesimizi yerel basın aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Yerel basın sayesinde söylediklerimiz vatandaşla buluşuyor. Tarafsız, yansız söylediklerimizi aynen ağzımızdan çıktığı biçimiyle hiç çarpıtmadan, hiç başka yerlere çekmeden yerel basındaki birçok arkadaşımız sağ olsunlar sesimizi vatandaşa ulaştırıyor. Bu anlamda yerel basının varlığına müteşekkiriz. Ayakta kalması için, yerel basının yas- e, yaşayabilmesi için yapılması gerekenler konusunda da parti olarak on maddelik bir öneri paketi sunduk. E, bu maddeleri kamuoyunun bilgisine sunduk. Sanıyorum basın mensubu arkadaşlarımız da konuyu takip etmişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidarında biz yerel basının ayakta kalması, yaşaması ve vatandaşın doğru haber alma hakkını sonuna kadar kullanabilmesi adına basının yaşatılması için ne gerekiyorsa yapacağız. Pandemi döneminde e, yurt dışından getirilen aşıların vurulması ile ilgili bir planlama yapıldı. Sağlık çalışanlarımız e, birinci öncelikli grup içinde yer aldı ama basın mensubu arkadaşlarımıza burada bir eksik, bir haksızlık yapıldığı kanaatindeyiz. Çünkü Türkiye genelinde on yedi tane basın mensubu arkadaşımızın bu pandemi nedeniyle rahmetli olduğunu öğrenmiş bulunuyoruz. E şimdi basın mensubu arkadaşlar e, toplumda kalabalıkların içine en fazla giren, o haber yapma telaşıyla, doğruları vatandaşa yansıtabilme telaşıyla bazen dikkatsiz davranabilen, sosyal mesafe kurallarını ihlal edebilen, çünkü o habercilik refleksiyle bunu yapan o tabii tabii kalabalıklara maruz kalan bu insanların o aşılama takvimi içinde yerinin belli olması ve öncelikli sıralarda olması gerektiğini ifade ediyoruz.
Sosyal mesafe olmadan fotoğraf çekeceğim.